Merhaba Keşif Kulübü üyeleri. Bugün zihnimizin sınırlarını zorlayacak, gerçeklik algımızı tepeden tırnağa sorgulatacak bir konuya dalıyoruz: simülasyon teorisi. Hayatınızda hiç "Acaba bir rüyada mıyım?" diye sordunuz mu? Ya da gördüğünüz, dokunduğunuz, hissettiğiniz her şeyin aslında devasa bir bilgisayar programının parçası olduğu fikri aklınıza geldi mi? Kulağa bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi gelebilir, tıpkı bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı ikonik Matrix filminde Neo'nun evrenin bir simülasyon olduğunu keşfetmesi gibi. Ancak bu fikir artık sadece felsefenin veya sinemanın konusu değil, aralarında Elon Musk, Neil deGrasse Tyson, David Chalmers ve Stephen Wolfram gibi popüler isimlerin de bulunduğu birçok bilim insanı ve düşünür tarafından ciddiye alınıyor ve tartışılıyor. Hatta bazıları varoluşumuzun kozmik bir laboratuvardaki sadece küçük bir hata bile olabileceğini öne sürüyor. Peki, bu tüyler ürpertici iddia neye dayanıyor? Simülasyon teorisi nedir ve bilimsel olarak bu yönde kanıtlar arıyor muyuz? Hazırsanız gerçeğin büyük çölüne hoş geldiniz. Simülasyon teorisinin kökenleri aslında çok eskilere, antik Yunan felsefesine kadar uzanıyor. Platon'un mağara alegorisinde fiziksel dünyanın gerçekliğin kendisi değil, daha yüksek, ebedi bir biçimler aleminin sadece bir gölgesi veya taklidi olduğunu iddia etmesi bu fikrin erken bir yansıması olarak görülebilir. Daha sonra Descartes gibi filozoflar dış dünyanın varlığından bile şüphe duyarak gerçekliğin doğası üzerine modern tartışmaların temelini attılar. yirminci yüzyılda Jean Baudrillard gerçekliğimizin simülasyonlar ve modeller aracılığıyla inşa edildiğini ve simülasyonla gerçekliği ayırt etmenin imkansızlaştığını savundu. Ancak günümüzdeki simülasyon teorisi tartışmalarının fitilini ateşleyen kişi Oxford Üniversitesi'nden filozof Nick Bostrom oldu. Bostrom, iki bin üç yılında yayımladığı Are You Living in a Computer Simulation başlıklı makalesinde simülasyon üçlemesi veya simülasyon argümanı olarak bilinen çığır açıcı bir fikir ortaya attı. Bostrom'a göre şu üç önermeden en az birinin kesinlikle doğru olması gerekiyor. Birincisi, insanlık veya bizim gibi bilinçli türler posthüman aşamaya ulaşmadan, yani süper gelişmiş bir medeniyet seviyesine varmadan büyük olasılıkla kendi kendini yok edecek. Bu, iklim değişikliği, nükleer savaşlar, salgın hastalıklar gibi varoluşsal tehditlere yenik düşme senaryosudur. İkincisi, herhangi bir posthüman medeniyet kendi evrimsel geçmişlerinin, yani bizim gibi bilinçli atalarının önemli sayıda simülasyonunu çalıştırma ihtimali son derece düşük. Belki etik nedenlerle, belki de doğaya daha yakın bir yaşam tarzını seçtikleri için bunu yapmayacaklardır.
Üçüncüsü, bizim, yani şu anda deneyimlediğimiz bilincin neredeyse kesin olarak bir bilgisayar simülasyonunun içinde yaşıyor olma ihtimalimiz var. Bostrom'un mantığı şöyle işliyor. Eğer insanlık posthuman seviyeye ulaşırsa ve bu seviyedeki medeniyetler aşırı gerçekçi simülasyonlar yaratma kapasitesine ve isteğine sahip olursa, o zaman yalnızca bir tane değil, milyonlarca, hatta trilyonlarca simülasyon çalıştıracaklardır. Bu durumda var olabilecek gerçek evren sayısı sadece bir iken, simüle edilmiş evren sayısı devasa olacaktır. Eğer bu devasa simülasyon silsilesinden rastgele bir bilinç ortaya çıkarsa, istatistiksel olarak bu bilincin gerçek, orijinal evrende değil, bir simülasyonda olma olasılığı çok ama çok daha yüksektir. Tıpkı bir matruşka bebeği gibi simülasyonlar simülasyonların içinde yer alabilir ve bu katmanlar binlerce, milyonlarca kat derine inebilir. Böyle bir durumda bizim şu anda gerçeklik dediğimiz şeyin o en tepedeki orijinal katman değil, bir simülasyon katmanı olma ihtimali pratik olarak sıfıra yakındır. Peki Bostrom'un bahsettiği posthuman medeniyet ne demek? Bostrom'a göre posthuman medeniyet, varoluşsal krizleri aşmış, sürdürülebilir ve uyumlu bir toplum yapısına ulaşmış, fizik yasaları ve enerji kısıtlamalarıyla tutarlı teknolojik yeteneklerin çoğunu edinmiş bir medeniyettir. Bizim gibi medeniyetlerin zaman içinde kendi sorunlarını çözerek bu seviyeye ulaşması da Bostrom'un senaryolarından biridir. Simülasyon teorisinin sadece felsefi bir argüman olmadığını iddia edenler, bu hipotezi destekleyebilecek potansiyel kanıtlar veya ipuçları arıyorlar. Bu ipuçları genellikle evrenin işleyişindeki garip tutarsızlıklar, yani potansiyel glitchler veya hatalar olarak görülüyor. İşte simülasyon teorisini desteklemek için öne sürülen bazı şaşırtıcı gözlemler ve kavramlar. Bilgisayar teknolojisindeki inanılmaz hız, sadece birkaç on yıl içinde geldiğimiz nokta ve yapay zeka ile beyin bilgisayar arayüzleri gibi teknolojilerin potansiyeli, gelecekte aşırı gerçekçi simülasyonlar yaratabileceğimiz fikrini güçlendiriyor. Bazıları bu hızla ilerlersek, gelecekte kendi atalarımızın simülasyonlarını çalıştırabilecek seviyeye gelebileceğimizi düşünüyor. Evrenin temel fiziksel sabitlerinin yaşamın ortaya çıkması ve evrimi için inanılmaz derecede hassas değerlere sahip olması, rastgele şansın ötesinde bir tasarımın veya amacın var olabileceği fikrini doğuruyor. Bazıları bu ince ayarın simülatör tarafından belirli bir amaçla yapılmış olabileceğini öne sürüyor. Bilginin temel yapı taşı olması ve infodinamiğin yeni yasası. University of Portsmouth'tan fizikçi Doktor Melvin Vopson, bilginin evrenin temel yapı taşı olduğunu, hatta kütlesi olabileceğini ve karanlık madde olabileceğini iddia ediyor. Vopson'ın keşfettiği ikinci infodinamik yasası, bilgi sistemlerindeki entropinin zamanla artmak yerine sabit kaldığını veya azaldığını gösteriyor. Bu, klasik termodinamiğin ikinci yasasının aksine bir durum.
Vopson, bu azalma ve organizasyonun bir bilgisayarın depolama alanından tasarruf etmek veya gücü optimize etmek için atık kodu sıkıştırması veya silmesi gibi davrandığına benzediğini ve bunun bir simülasyonda yaşadığımız fikrini desteklediğini düşünüyor. Bu yasa, genetik mutasyonlarda, atom fiziğinde, kozmolojide ve evrendeki simetrinin neden yaygın olduğu gibi alanlarda da etkili görünüyor. Doktor Vopson, yerçekiminin bile bu bilgi sıkıştırma sürecinin bir örneği olabileceğini, kütleli nesnelerin bir araya toplanmasının evrenin veriyi organize etme çabası olduğunu düşünüyor. Kuantum dünyası, simülasyon teorisi için en sık atıfta bulunulan alanlardan biridir. Ölçüm problemi veya dalga fonksiyonunun çökmesi olarak bilinen fenomen, bir kuantum sisteminin gözlemlenene veya ölçülene kadar birden fazla durumda aynı anda var olabileceğini, ancak gözlem anında tek bir duruma çöktüğünü söyler. Simülasyon teorisyenleri bunun simülatörün işlem gücünden tasarruf etmek için evrenin her şeyini her an tam detaylı olarak simüle etmek yerine yalnızca gözlemlenen veya etkileşimde bulunulan kısımları render etmesi gibi yorumlanabileceğini öne sürer. Tıpkı bir bilgisayar oyununda karakterinizin baktığı alanın veya etkileşimde bulunduğu nesnelerin detaylandırılması gibi. Çift yarık deneyi bu gözlemci etkisinin en bilinen örneğidir ve bazılarına göre maddeyi oluşturan parçacıkların kimse onlara bakmazken dalga gibi davranması, gözlem anında ise parçacık özelliği göstermesi, simülasyonun yalnızca gerektiğinde detaylandığına işaret edebilir. Birbirine dolanmış iki parçacığın aralarındaki mesafe ne olursa olsun birinin durumu değiştiğinde diğerinin durumunun da anında değişmesi, simülasyonun altında yatan kod sisteminde veri aktarımının bir limiti olmadığını, tıpkı bir oyunun arka plan kodları gibi çalıştığını düşündürebilir. Oysa simüle edilen varlıklar olarak bizim bir hız limitimiz vardır. Işık hızının bir sabit olması, bazılarına göre devasa evren simülasyonunda bir yükleme ekranı veya sınır görevi görüyor olabilir. Evrenin kendisinin ise ışık hızından daha hızlı genişlemesi, simüle edilen varlıkları simülasyonun sınırlarının ötesine geçmekten alıkoyan bir mekanizma gibi yorumlanmıştır. Evrendeki matematiksel kodlar, teorik fizikçi Doktor James Gates, temel parçacıkların yapısını matematiksel olarak anlamaya çalışırken, günümüz bilgisayarlarında veri transferi sırasında hataları tespit etmek ve düzeltmek için kullanılan hata düzeltme kodlarına benzer yapılar bulduğunu iddia ediyor. Bu, evrenin yapı taşlarının bile matematiksel kodlardan oluştuğu ve tıpkı bir bilgisayar programı gibi bu kodların gerçekliği oluşturduğu sonucunu doğurabilir. D N A'mızın kendisi de organik bir kod sistemidir. Evrenin birçok yerinde gördüğümüz Fibonacci sayıları ve altın oran gibi matematiksel örüntüler de bu fikri destekleyebilir. Mandela etkisi. Milyonlarca insanın belirli tarihi olayları veya gerçekleri yanlış hatırlaması, simülasyonda meydana gelen hatalar veya sonradan yapılan düzeltmeler olarak yorumlanabilir.
Dejavü, bir anı daha önce yaşamış hissi, simülasyonda önceden programlanmış bir olaya ulaşıldığında yaşanan bir hata veya hatırlama olarak açıklanmaya çalışılmıştır. Yüz maymun etkisi, bir davranışın belirli bir eşiğe ulaştığında bağlantısı olmayan popülasyonlara aniden yayılması fenomeni, simülasyon içindeki bilinçlerin birbirine bağlı olduğuna işaret edebilir. Fermi paradoksu, evrendeki milyarlarca galaksi ve trilyonlarca yıldıza rağmen Drake denklemi gibi hesaplamalara göre milyonlarca medeniyetin var olması beklenirken henüz dünya dışında yaşama dair en ufak bir kanıt bile bulamamış olmamız. Bu, simülasyonun sadece bize veya belirli bir bölgeye odaklanmış olabileceği fikrini akla getirmiştir. Tüm bu potansiyel ipuçları ve argümanlar kulağa ne kadar ikna edici gelse de simülasyon teorisine karşı çıkan, hatta bu fikirleri şiddetle reddeden birçok bilim insanı ve argüman da mevcut. İşte simülasyon teorisine yönelik bazı önemli karşı argümanlar. Hesaplama gücü gereksinimi. Bir evreni özellikle bilinçli varlıklarla birlikte aşırı gerçekçi bir şekilde simüle etmek, hayal bile edemeyeceğimiz kadar devasa bir hesaplama gücü gerektirecektir. Bazı uzmanlar bizim evrenimizde bile böyle bir simülasyonu çalıştırmaya yetecek enerji veya kaynak olmadığını düşünürler. Fizikçiler Zohar Ringel ve Dimitri Kovrizi iki bin on yedideki çalışmalarında kuantum parçacıklarını simüle etmek için kullanılan klasik yöntemlerin bile bir kuantum bilgisayarını simüle etmek için yetersiz olduğunu göstererek evreni simüle etmenin ne kadar zor olabileceğine işaret etmişlerdir. Entropi ve çözünürlük sorunları, eğer matruşka bebekleri gibi iç içe geçmiş simülasyon katmanları varsa, entropi yasaları gereği her katmanda bir miktar çözünürlük kaybı veya bozulma yaşanması beklenir. Her katmanın hem kendini hem de altındaki tüm katmanları çalıştırması için enerji sağlaması gerektiğinden bu bozulmaların katlanarak artması ve barizleşmesi gerekir. Ancak kendi evrenimizde böyle bariz çözünürlük sorunları veya bozulmalar görmüyoruz. Bostrom'un varsayımlarının zayıflığı. Bostrom'un simülasyon argümanı belirli varsayımlara dayanır. Ancak bu varsayımların hiçbiri kanıtlanmış değildir. Örneğin, bilinç gerçekten bilgisayar üzerinde simüle edilebilir mi? Uzay zaman sürekli midir yoksa piksel gibi ayrık parçalardan mı oluşur? Posthüman medeniyetler gerçekten atalarını simüle etmek ister mi? Yoksa bu etik olarak sorunlu mu görülür? Bu varsayımlardan herhangi birinin yanlış olması simülasyon argümanını çökertir. Occam'ın usturası. Bilimde bir olguyu açıklamak için birden fazla teori varsa genellikle en az sayıda varsayıma dayanan en basit açıklama tercih edilir. Evrenin gerçek olduğunu varsaymak, bizim bir simülasyonda yaşadığımızı varsaymaktan daha az karmaşık bir açıklama gerektirir. Ayrıca simülasyon teorisini desteklemek için sunulan birçok glitch'in zaten bilimde daha basit ve kabul gören açıklamaları mevcuttur.
İspat yükü. Bilimde bir iddiayı ortaya atan kişi bu iddiayı kanıtlamakla yükümlüdür. Simülasyon teorisinin savunucuları henüz hipotezlerini bilimsel standartlara uygun, deneysel yollarla kanıtlamış değillerdir. Temel varsayım bizim bir simülasyonda yaşamadığımızdır ve bilimsel metot bu boş hipotezi çürütmeye çalışmayı gerektirir. Simülasyon teorisi varoluşumuza dair derin felsefi soruları da beraberinde getiriyor. Eğer bir simülasyondaysak bu bizim için ne anlama gelir? Belki de en rahatsız edici soru budur. Eğer bir simülasyondaysak seçimlerimiz ve eylemlerimiz simülatör tarafından önceden belirlenmiş midir? Bu durumda ahlaki sorumluluğumuz var mıdır? Bazıları simülasyonda bile bilincin veya özgür iradenin ortaya çıkan özellikler olarak var olabileceğini savunurken diğerleri belirlenmiş bir yolda ahlakın anlamını yitireceğini düşünür. Bizi kim simüle ediyor? Bir posthuman medeniyet mi? Yoksa bir üst evrendeki bir programcı mı? Peki niyeti ne? İyiliksever mi? Kötü niyetli mi? Yoksa sadece kayıtsız mı? Bu sorular tamamen spekülatiftir ve simülatörün niyeti hakkında kesin bir şey bilmek imkansızdır. İlginç bir şekilde bazıları simülasyon teorisiyle dinler ve yaratılış anlatıları arasında paralellikler kurar. Katmanlı gerçeklikler, farklı alemler veya yaratıcı bir varlık fikri her ne kadar farklı terimlerle ifade edilse de simülasyon teorisindeki programcı veya üstün akıl kavramıyla örtüşebilir. Kaçış mümkün mü? Eğer bir simülasyondaysak oradan gerçek dünyaya kaçmak veya simülatörle iletişim kurmak mümkün müdür? Simülatörün bunu engellemek için önlemler almış olması muhtemeldir. Bilim kurguda gördüğümüz simülasyonu hackleme fikri de pek olası görünmemektedir. Preston Green gibi bazı düşünürler simülasyonda yaşadığımızı kanıtlamanın felaketle sonuçlanabileceğini öne sürüyor. Eğer simülatör bizim kendi doğaları hakkında bilgi edinmek için bizi simüle ediyorsa ve biz bir deneyle simülasyonda olduğumuzu kanıtlayıp bunu yayarsak, simülasyonumuz simülatör için kullanışsız hale gelebilir. Tıpkı bir bilim insanının artık işine yaramayan bir bilgisayar simülasyonunu sonlandırması gibi simülatörlerimiz de fişi çekebilir. Greene bunun hızlı ve acısız bir ölüm olacağını belirtiyor. Peki tüm bunlar neden önemli? Hayatımızın bir simülasyon olduğunu kanıtlamak veya çürütmek neden bu kadar dikkat çekiyor? Bu sorunun geniş cevabı tüm iyi bilimin peşinde koştuğu şeydir. Hakikat, kendi hakikatimiz. Eğer varoluşumuz belirli görevleri yerine getirmemiz gereken devasa bir oyunsa, bu oyunun kurallarını ve amacını bilmek hayatta kalma ve gelişme şansımızı artırmaz mıydı? Simülasyon teorisi bu soruyu sorarak evreni ve kendimizi anlama çabamızı derinleştirir. Gerçekliğin doğası, bilincin ne olduğu, özgür iradenin sınırları gibi temel kavramları yeniden düşünmeye bizi zorlar.
Bazıları için bu fikir korkutucu olsa da diğerleri için hayatı daha anlamlı hale getirebilir. Eğer her şey belirli bir amaçla tasarlanmışsa, yaşadığımız her deneyim, her acı, her sevinç sadece rastlantı değil, gelişimimiz için tasarlanmış birer sahne olabilir. Bu, yaşadığımız dünyanın bir test, bir okul veya bir ruhsal gelişim alanı olabileceği fikrini doğurur. Gözlemci etkisinin gerçekliği etkilediği kuantum mekaniği verileriyle birleşince, bizler hem simülasyonun oyuncuları hem de gerçekliği şekillendiren gözlemcileri olabiliriz. Sonuç olarak şu anda kesin bir kanıtımız olmasa da simülasyon teorisi hem bilimsel gözlemlerden hem de derin felsefi sorgulamalardan beslenen insanlığın gerçeklik ve varoluş hakkındaki en büyüleyici hipotezlerinden biridir. İster devasa bir bilgisayar programının içinde yaşıyor olalım, ister gerçek evrende bulunalım, önemli olan bu gerçeklik içindeki yerimizdir. Kendimizi nasıl ifade ettiğimiz, başkalarına nasıl davrandığımız ve kendi içsel yolculuğumuzu nasıl yönettiğimiz. Belki de en büyük görevimiz kim olduğumuzu ve neden burada olduğumuzu anlamaya çalışmaktır. Siz ne düşünüyorsunuz? Simülasyon teorisine inanıyor musunuz? Evrenimizdeki hangi gözlemler sizi bu fikir hakkında daha çok düşündürüyor? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Keşif Kulübü'nü izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.